Bir kızım var benim. Gözlerinin rengi önemli değil. Sevgiyle renkli bakıyor hayata. Yaşadığı toprak kadar vefalı. Yediği ekmek kadar nimet bilir sevdayı. Ezmez, ezdirmez de kendini. Gerektiğinde bir deniz dalgası kadar öfkeli. Bir dağ kadar mağrur ve başı dik. Hiç kimsenin yüreğinden sevgi dilenmez.
Beni affet kızım,
Yalnızlığı bile sevecek kadar gururlu. Onu hak etmeyenlerin yabancısı ve onu yüreğinden tutacak herkesin de vefalısı.
gözümün önünde büyüdün, göremedim.
Ve hiç kimsenin,
Beni affet kızım, nasıl sevdim seni gösteremedim.
hiç kimsenin gölgesi olmaz. Bugün senin doğum günün babam. Dilerim bütün hayatın boyunca mutlu olursun.
Beni affet kızım, bir lafım yeter buna, sana söylemedim.
En güzel şeyler karşına çıksın. Acılar hep senden uzak dursun. Ben belki uzaklardayım.
Hadi vazgeç kızım,
Belki yollardan başka şeyler de girdi aramıza ama bunu hiçbir zaman unutma.
benim gözümde hiç büyüyemedim.
Seni hep sevdim ve hep seveceğim. Bu asla değişmeyecek.
Evlendiğin adam seni benim gibi korur mu?
Sen benim ilk göz ağrımsın.
Sen böyle mutluyken içimdeki hüzün sorun mu?
İlk gün kucağıma seni aldığımda nasıl ağladıysam
Başın sıkışırsa bana söz ver lütfen, olur mu?
bugün de aynı şeyleri hissediyorum. Kendine iyi bak kızım.
Sen çağır, baban hazır.
İyi ki doğdun. Bir kızım var benim. Hiç kimseyi de gölge etmez kendine. Kendi ayaklarının üzerinde durabilecek kadar kendine güvenir. Her rüzgardan eğilmeyecek kadar da güçlü kızım. Bir karıncayı incitmeyecek kadar merhametli, düşeni kaldıracak kadar da inançlı. Bir kızım var benim. Ben ona bir can verdim.
Beni affet kızım,
O benim bir canım oldu.
gözümün önünde büyüdün, göremedim. Beni affet kızım, nasıl sevdim seni gösteremedim.
Evlendiğin adam seni benim gibi korur mu? Sen böyle mutluyken içimdeki hüzün sorun mu? Başın sıkışırsa bana söz ver lütfen, olur mu? Sen çağır, baban hazır. Evlendiğin adam seni benim gibi korur mu? Sen böyle mutluyken içimdeki hüzün sorun mu? Başın sıkışırsa bana söz ver lütfen, olur mu? Sen çağır, baban hazır. Sen çağır, baban hazır.